YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte termodinamik kombi oda termostat ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte oda termostatları biliyorsunuz termodinamik kombilerin özellikle işte e, kullanım bakımından e, oldukça e, ne diyelim işini kolaylaştırıyor. Yani burada aslında e, oda termostatların e, biliyorsunuz ayar düğmeleri bulunmaktadır ve bunlarla birlikte e, tüm e, işte ayarlamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. E, oda termostatların görevi e, ne diyelim adı üzerine zaten odaların e, tüm işte e, kombiyle birlikte çalışabilirlik e, işlevini düzenlemektir. Ve üzerindeki e, düğmeler vasıtasıyla termostat ayarını termodinamik kombide kolaylıkla e, yapabilirsiniz. Ekranda bahsettiğimiz adımlarla birlikte e, tabi burada oda termostatın bağlantısı da ona göre şekillenmesi gerekiyor. Bunu sizlere belirtmiş olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.